Malumunuz Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede farklı bir sırada ve parça parça nüzul etti. İlk inen ayetler doksan altıncı sure Alak suresinden ayetlerdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inen ayetleri ezberlerdi. Ashabına da talim ederdi, öğretirdi. O gün inen ayetler vahiy katipleri tarafından o günkü imkanlar nispetinde işte deriler üzerine, kemikler üzerine, taşlar üzerine, tahtalar üzerine yazılırdı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken hem nüzul devam ettiği için, yani Kur'an-ı Kerim henüz tamamlanmadığı için, hem de umumen insanlarda okuryazarlık çok yaygın olmayıp hıfz, ezber esas olduğu için bütün Kur'an-ı Kerim'i bir arada yazma ihtiyacı hissetmediler. Fakat Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh zamanında Yemame Harbi'nde bir rivayete göre yetmiş civarında hafız şehit olunca Kur'an-ı Kerim'i yazmaya karar verdiler. Çünkü bir gün bütün hafızlar vefat etse, şehit olsa Kur'an-ı Kerim kaybolur düşüncesiyle bir hafızlar heyeti teşkil edildi. Başkanlığını Zeyd bin Sabit radıyallahu anh yaptığı bu heyet bütün o yazılı sayfaları topladı, kendi hıfzlarıyla beraber ilk mushafı hazırladı. Yani ilk defa bütün Kur'an iki kapak arasında toplanmış oldu. Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde de ilk mushaf çoğaltılarak yine bir hafızlar heyeti tarafından İslam merkezlerine gönderildi. Bugün dünya üzerindeki bütün Kur'an-ı Kerimlerin başlangıç ve referans noktası Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde yazılan Kur'an-ı Kerimlerdir. Tabi Kur'an-ı Kerim yüzyıllar boyu yazıldı. Yazılan metin değişmedi. Aynı metin, aynı tekst yazıldı. Fakat hattattan hattata yazım tarzları fark ediyordu. Kimi hattat sayfada on bir satır, kimi on üç satır, kimi on beş satır yazabiliyordu. Hemen hemen ilk musaftan on iki asır sonra Hafız Osman Kayışzade isimli bir hattat Kur'an-ı Kerim'i nasıl yazmalıyım diye düşündü. Bir sayfa ne kadar uzun olsun dedi. Bunun için Kur'an-ı Kerim'deki en uzun ayet olan Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayeti esas aldı. Müdayene ayeti esas aldı. Mesela bir karşı sayfada yedi ayet varken bu sayfada sadece tek ayet olduğunu görebiliriz. Tabi sayfa düzeni için bir sayfanın uzunluğu lazım, bir de genişliği lazım ya da diğer tabirle satır uzunluğu lazım. Bir satır ne kadar uzun olsun dedi. Bunun için Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sureler olan Kevser suresini ve İhlas suresini esas aldı. Yani en uzun ayet uzunluğunda, en kısa sure genişliğinde yazmış olduğu mushafta bütün sayfa sonlarında ayetler tamam oldu. Hiçbir sayfa sonunda ayet yarım kalmadı. Tekrar edersek, yirmi üç senede farklı bir sırada, farklı uzunluklarda, farklı sebeplerle inen ayetler yüzyıllar boyu yazıldı ve bu fark edilmedi. Hemen hemen ilk mushaftan on iki asır sonra vahye dayanan ölçülerle yazılınca bu ortaya çıktı. İşte biz buna tevafuk diyoruz. Affedersiniz, ayet berkenar özelliği diyoruz. Her sayfa sonunda ayet tamam olmuş. Biz bunu burada emekli diplomat bir Hollandalı misafirimize anlatıyorduk. Kendisi İslam ülkelerinde de görev yapmış. Kur'an-ı Kerim'in nüzul tarihçesi hakkında bilgi sahibi. O zaman dedi bazı sayfalar uzundur, bazıları kısadır dedi. Biz dedik bu Kur'an'a bakın, özellikle uzun ya da kısa sayfa görebilecek misiniz deyince hayret etti. Biz de çocukluğumuzdan beri hep bu tarzda Kur'anlar gördük. Çünkü bu meşhur olduktan sonra dünyadaki birçok Kur'an-ı Kerim bu tarzda yazılmaya başlanmış. O yüzden birkaç eski Kur'an-ı Kerim göstermek istiyoruz. Bakın mesela bu bin beş yüzlerin başında bir Kur'an-ı Kerim. Burada başlayan ayet burada tamamlanmış.
Hmm.
Burada başlayan ayet diğer sayfada tamamlanmış. Ya da bu sayfada sayfa sonunda ayet tamam olmuş ama burada başlayan ayet diğer sayfada tamamlanmış. Benzeri şekilde bu sayfa sonunda ayet tamam olmuşken burada başlayan ayet diğer sayfada tamamlanmış. Bu Kur'an'da ise bütün sayfa sonlarında ayetlerin tamam olduğunu görebiliriz.
Peki bu kaçıncı yüzyılda böyle olmuş?
bin sekiz yüzlerin ortaları, on dokuzuncu yüzyıl, hemen hemen <coughs> ilk mushaftan on iki asır sonra diyebiliriz.
on dokuzuncu yüzyıl işte.
İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu tarzda yazılan bir Kur'an'ı okurken bir şey dikkatini çekiyor. Eğer dikkat edilerek yazılabilirse Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin çoğunun alt alta denk gelebildiğini fark ediyor.
Allah lafızları değil mi?
Mesela bu sayfada bakın, şu ikisi hariç hepsi alt alta denk gelmiş. Bu sayfada dördü, üçü ve ikisi denk gelmiş. Hemen bir başka sayfa açalım. Bakın burada hep Allah ve Rab lafızlarının beşi denk gelmiş. Yine bir başka sayfada bakın ikisi, üçü, ikisi, burada iki ve iki olmak üzere de alt alta denk gelmiş. Hangi sayfayı açsak çok büyük bir nispette Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin alt alta denk geldiğini görebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de Lafzullah, Lafz-ı Rab, Rahman, Rahim, Lehu ve Hu toplamı dört bini geçer. Ve bu Kur'an'da büyük bir kısmı böyle alt alta denk gelir, yani tevafuk eder. Şimdi Arapçada tesadüf kelimesi rastgele denk gelme manası taşırken tevafuk kelimesi ilahi bir kasıt ve iradeyle denk gelme manası taşır. Hatta bazı sayfalarda, karşılıklı sayfalarda tevafuk görmek mümkün.
Örneğin bakınız, bu iki Allah lafzıyla bu ikisi karşılıklı olarak tevafuk ediyor. Yani şöyle yaparsam üst üste denk geldiğini görebilirsiniz.
Üst üste geliyor.
Bu ikisiyle bu ikisi, bu ikisiyle bu ikisi karşılıklı olarak, simetrik olarak tevafuk ediyor. Bir üçüncü tarz tevafuk ise sayfeler arası tevafuk. beş yüz kırk üçte üçüncü satır sonra parmağımı koydum, altı sayfa açacağım. Bakınız, birinci Allah lafzı, ikinci Allah lafzı, üçüncü ve dördüncü sayfalarda o noktada Allah lafzı yok. Üçüncü Allah lafzı ve dördüncü Allah lafzını görebiliriz. İşte bu Kur'an-ı Kerim için Bediüzzaman Hazretleri diyor ki sadece gözlü tabaka dediğimiz, yani görebilen herhangi birine Kur'an'ın bir veçe icazını gösterir diyor. Malum Kur'an-ı Kerim birçok mucizevi yönü var. Ama bu özellik, yani gözü olan herhangi biri, Müslüman olması, Kur'an-ı Kerim okuyabilmesi şart değil. Görebilen herhangi biri buna vakıf olabiliyor. Mesela bahsettiğimiz emekli diplomat Hollandalı çok hayret etti. Bizim açımızdan acı bir soru sordu. Bunu dünyada kaç kişi biliyor dedi. Ben fazla değil dedim. Anlayamadı. Bu dedi Einstein'ın keşifleri gibi keşif. Bediüzzaman'ın diyor bir matematik dehası olması lazım. Hani bunu görebilmesi için. Hani niçin az kişi biliyor dedi. Hani niye insanlara belki anlatmıyorsunuz diye bize sormuş oldu. Ukrayna felsefe bölümünden ziyaretimize geldiler pandemiden hemen önceki dönemde. Onlara tevafuğu anlattık. Ukrayna'da tanzim ettikleri felsefe konferansına bizi davet ettiler. Pandemi sebebiyle online olarak gerçekleşen konferansta biz tevafuğu anlattık. Sunumun sonunda şöyle bir ifade kullandı moderatör olan akademisyen hanım. Bu sadece Müslümanlar için değil, bütün insanlar için çok ilginç bir şey dedi. Biz kitap fuarlarına iştirak ediyoruz. İştirak eden ülke sayısı açısından dünyanın en büyük kitap fuarı Frankfurt Kitap Fuarı'nda iki İtalyan'a anlattığımızda bu fuarda gördüğümüz en güzel ve en ilginç şey bu, bu oldu dediler. En son yaklaşık iki buçuk üç hafta önce yine oradaydık. Bir Yunan hanıma anlattık. Bu harika bir şey diyor. Her kim hangi milletten olursa olsun birkaç dakikası varsa onlara bundan bahsetme imkanımız oluyor. Son olarak size bu sayfayı göstermek istiyorum. Ahzab suresinden dört yüz yirmi ikinci sayfa. Bu sayfa Kur'an-ı Kerim'de en fazla Allah lafzı geçen sayfalardan birisi. Tam on altı kez Allah lafzı geçiyor. Bir sayfa için en fazla adet. İçinde Allah lafzı geçen son ayeti okuyorum. Bakınız Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüzkurullâhe zikran kesira.
Ey iman edenler.
Evet, kısa bir meali nedir? Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin.
Allah'ı zikredin.
Emredilen sayfada Allah çokça zikredilmiş.
Yani ben okumaya başlasam, buradan başlayıp buraya kadar gelsem on altı kez Allah demiş oluyorum. Bir nevi bu ayetin gereğini yerine getiriyorum. Yine tevafukla yazılması için şu kısım biraz sıkışık yazılmış, bakınız. Şurada tekrar normale dönüyor. Ve kâne emrullahi mef'ulâda. O sıkışık kısmın başını okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Felemmâ kadâ zeydun minhâ veteren zevecnâkeha ilâ ahir ayet.
He.
Bu ayetin çok hikmetlerinden biri şudur. Bu ayette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ın ayrılmış olduğu eşi Zeynep binti Cahş annemizle evliliği emredilmiş. İslamiyet'ten önceki Araplarda evlatlık var. Yani biri birine oğlum dese oğlu gibi oluyor. Peygamber Efendimiz de o dönemdeki adet gereğince Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ı evlatlık edinmiş. Fakat ilerleyen dönemde Cenab-ı Hak bu emri kaldırıyor. Yani biri birine oğlum demesiyle oğlu olmuyor neticede. Bu emrin kaldırılmasının en önemli ya da bu adetin kaldırılmasının en önemli tatbiki de bu ayette gerçekleşiyor. Çünkü normalde bir insan eski geliniyle evlenemez. Yani bir yani oğlu olsa, oğlu bir hanımla evlense ve boşansa bir nevi evlenince kızı gibi olduğu için kıyamete kadar onunla evliliği haramdır. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ın ayrılmış olduğu eşi Zeynep binti Cahş'a annemizle radıyallahu anha ile evliliği neyi gösteriyor? Demek ki Hazreti Zeyd peygamberimizin oğlu değil. Fakat gerek Hazreti Ayşe annemiz gerek çokları ifade eder. Bu Peygamber Efendimizin çok ağır bir emir.
Evet.
Hatta bir ayete müdahale etmek isteseydi belki buna ederdi denir. İşte şu ayetin harflerine baktığımızda Peygamber Efendimizin kalben ne kadar sıkıştığını hissedebiliyoruz. Ta ki ve kâne emrullahi mef'ulâ'ya gelince bir ferahlama görüyoruz. Bu Kur'an'da birçok azap ayeti daha sıkışık, rahmet ayeti daha ferah yazılmış. Bu Kur'an-ı Kerim Cumhuriyet döneminde yazılıp çoğaltılan ilk Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü bin dokuz yüz elliye kadar zaten bir yayın yasağı var. bin dokuz yüz elliden vakfımızın kurulduğu tarihe kadar Osmanlı dönemi Kur'anları çoğaltılmış. Genelde saman kağıda tek renk, düşük kalite baskı yapılmış. İlk defa şamua kağıt dediğimiz kaliteli kağıda baskıyı bizim vakfımız yapmış. İlk defa renkli baskıyı bizim vakfımız yapmış. Yine bu görmüş olduğunuz Kur'an-ı Kerim hakiki deri cilttir. Bu da şu an Türkiye'de hala tektir hakiki deri cilt olarak. Bediüzzaman Hazretleri tevafuku keşfediyor ve talebelerine öğretiyor.
Fakat e, ilk tevafuklu Kur'anları talebeleri yazmış. Fakat Bediüzzaman Hazretleri'nin mühim bir arzusu var. Bunun hüsnü hatla yazılmasını istiyor. O yüzden vefatından sonra yazılmış olan bir tevafuklu Kur'an'ı Hamit Aytaç'a götürüyorlar.
Güzel yaz. A!
Hamit Aytaç onlara bakarak bu Kur'an'ı yazmış. Hamit Aytaç kimdir dersek, az önce bahsi geçti. Bugün Türkiye'nin en meşhur hattatları olan Hasan Çelebi, Hüseyin Kutlu, Hüsrev Subaşı, Muhsin Demirel, Fuat Başarı, hatta diyebileceğimiz kadarıyla Türkiye'deki hattatların yüzde doksan doksan beşi şeceresi Hamit Aytaç'tan gelir. Bütün bu meşhur hatları, hattatların hocasıdır. Birkaç hafta önce vefat etti. Arap aleminin en meşhur hattatı. Bu Medine Mushafı dediğimiz Suudi Arabistan'ın her sene geçmiş dönemde milyonlarca basıp dağıttığı Mushaf'ın hattatı Osman Taha'nın da icazetin altında Hamit Aytaç'ın imzası vardır. Hatta ölüm ilanında şöyle geçiyordu. Alem İslam'ın hattatı Hamit Aytaç'tan öğrenmiş diye böyle e, Osman Taha'nın ölüm ilanında bu geçiyordu. Biz Frankfurt Kitap Fuarı'nda Iraklı bir abimize tevafuğu anlattık. Ben hattatım dedi, bunu ilk defa görüyorum dedi. Bu kimin hattı dedi. Hamit Aytaç'ın dedim. O dedi, hocamın hocası dedi. Yine Cezayir Kitap Fuarı'na iştirak ettiğimizde oranın en meşhur hattatı standımızı ziyarete geldiğinde Hamit Hoca bizim de hocamız sayılır demiş. Çünkü duymuşsunuzdur, Kur'an-ı Kerim Mekke'de indi, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı denilir.
Evet.
Yani esasında hattın, yazının sanata dönüştüğü yer İstanbul'dur. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizdeki harf inkılabı sonrası Kur'an harfleri yasaklanınca sadece Cağaloğlu Ankara Caddesi'nde üç yüz elli hattat bir gecede işsiz kalıyor. Bir hattat her gün hatla meşgul olur. Ağır işler yapmaz, ağır yük kaldırmaz, ağır işlerde çalışmaz. Hatta Ayasofya'daki hatları yazan hattat meşhur diyor ki, bir gün yazmazsam ben anlarım yazımdan, iki gün yazmazsam diğer hattatlar anlar, üç gün yazmazsam herkes anlar diyor. E tabi hat çalışamıyorlar, geçim için başka işlerle meşgul olunca hat sanatıyla çok fazla meşgul olamamışlar. bin dokuz yüz elli yılındaki serbestiyet sonrası vefat ettiği bin dokuz yüz seksen ikiye kadar Hamit Aytaç çok talebeler yetiştirmiş. Cenab-ı Hak bu güzel sanatın yok olmasına müsaade etmemiş. iki bin on bir yılında e, Kültür A Ş'nin hazırladığı bir kitap var Hamit Aytaç hakkında. Başlığı da şu şekilde: Hat sanatında vazifeli bir hattat diye geçer.
Hımm.
Bizim vakfımız ise hem Tevafuklu Kur'an'ı hem Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur'u ve tercümeleri neşrediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.